Selam arkadaşlar. Bugün karnımı aldık. Annem de babam da geldi. Sonra eve geldiğimizde annemle babam bana sürpriz hediyeler almış. Hadi beraber açalım.
Açalım o zaman. Bakalım neler var. İlk bundan başlayalım istersen. Mutfak seti. Beğendin mi anneciğim?
Beğendim anne. Bu burada kalsın.
Hadi sen onları aç. Ben arkadaşlara bunları göstereyim. Eylül Asel diğer oyuncağı açarken ben size bu setin içerisindekileri göstereyim. Bardağı, kaşıkları, tencere ve tavası. Şu tavanın tatlılığına bakar mısınız? Evet, böyle. Evet, bulaşık süngerimiz bile var yıkamak için. Ne yaptın anneciğim? Bakalım. Çıkardın mı?
Anne dur çıkaralım.
Evet. Sen bize göster bakalım.
Arkadaşlar bir birleştirelim nasıl kesiliyor.
Bu meyve sebze kesme seti. Bunu da açtık.
Bakalım, birleştirip bakalım. Anneciğim.
Şöyle bize göster bakalım anneciğim.
Bak şimdi arkadaşlar meyveleri keseceğiz. Hazır. Bu meyve hazırı. Bu da meyve hazırı.
Evet.
Bu da meyve hazırı.
Çilek de hazır. Brokoli çok faydalı. Asel çok sever mesela.
Evet.
Çorbası çok faydalı. Asel'in en sevdiği çorba brokoli çorbası.
Evet arkadaşlar.
Şimdi geçiyoruz. Bu balık oltası. Bunu aç anneciğim bakalım.
Anne şunu çektik mi?
Evet, şimdi ben parçalarını birleştiriyorum.
Allah anne düşürüyordu.
Bunları alırken ben şöyle bir organizer aldım. Oyuncakları içerisine koyması için. Böylece dağınıklık da olmaz. Toplarken kızıma kolaylık sağlamış olur. Hadi bakalım. Olta setini de açtık arkadaşlar. Asel birazcık benden yardım istedi. Ve şu an nasıl oynandığını size gösteriyor. Öyle yakalamak yok.
Evet. Aa, düştü. Evet, biraz dikkat gerekiyor. Biraz dikkatli olman gerekiyor anneciğim yakalamak için.
Yakaladım, yakaladım.
Evet. Yakaladı arkadaşlar. O zaman diğerlerini yakalayalım.
Bunu sepete koyalım mı?
Evet.
Allah, koyamıyorum anne.
Ama aynı zamanda hızlı olman gerekiyor.
Anne, alıyorum.
Hadi bakalım. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Asel geliyor. Oltasını atıyor.
Mor yakaladı.
Kırmızı balık kaç kaç. Aa, mor balık yakalandı.
Sepete atalım.
Tamam. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Aa, kırmızı balık da yakalandı. <laughs> Bırak anneciğim.
Ay, anne koyamıyorum.
Evet. Evet, yakaladı.
Yakaladım. Yengeci yakaladım arkadaşlar.
Onu da bıraktık. Sırada 3 tane kaldı. Evet. Mavi ve sarı balık kaldı arkadaşlar.
Bence
Mavi ve sarı kimin rengi anneciğim?
Fenerbahçe.
Evet. Fenerli olanlar el kaldırsın arkadaşlar. Sayımızı bilelim.
Mavi balığı da yakalandık.
Mavi balığa da bay bay diyoruz.
Ay, balık düşürdü.
Hoşça kal. Evet, son balığımız sarı balık.
Bu da yakalandı.
O da yakalandı maalesef. Sarı balık, hoşça kal. Evet, bu oyuncaklar Eylül Asel'in karne hediyesiydi. Siz beğendiniz mi? Nasıl buldunuz arkadaşlar? Eylül Asel çok beğendi. Sizin en sevdiğiniz oyunlar hangisi, yorumlara yazabilirsiniz.
En güzel, en güzel oyunlar hangisi yazabilirsiniz. Abone olmayı, tıntına basmayı, like atmayı unutmayın.